Hayırlı sabahlar. Bugün WhatsApp'la bize ulaşan bir mesajı paylaşacağız önce. Mesaj şöyle: numaranızı Denizli K H K platformundan aldım. Eşim K H K'lı Seher Dursun bir buçuk ayı aşkındır tutuklu. Hem de infaz kanununda gebeler, hamile kadınlar çocukları on sekiz aylık oluncaya kadar tutuklanamaz maddesi olmasına rağmen. Eşime cezaevinden götürüldüğü hastanede yüksek riskli gebelik teşhisi konuldu. Bu teşhisten sonra eşim cezaevinde enfeksiyon kaptı ve akut vajinit teşhisi konuldu ilaveten. Dört farklı doktora danıştım. İkisi kadın doğum doktoru, ikisi cezaevinde kalmış doktorlar. Hepsi de eğer enfeksiyon atılamazsa bebek ölür dediler. Cezaevini bilen doktorlar ise enfeksiyon zaten orada başlamış ve o şartlarda iyileşmesi çok zor dediler. Cezaevi yönetimi geçtiğimiz günlerde eşimle görüşmüş. Riskli bir hamileliğin olduğunu biliyoruz. Normalde senin burada olmaman lazım. Biz de anlayamadık. Seni tutuklayan Denizli üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne senin durumunu gebeler hakkındaki infaz kanunu maddesinde yazarak tahliye edilebileceğin görüşüyle gönderdik demiş cezaevi yönetimi. Mahkemeden de cezaevinden yazı geldiğini teyit ettik. Ama mahkeme başkanı bırakmaktan korkuyor herhalde. H S K'ya danıştım, yetkin yok dediler demiş avukata. Ama sorduğum bütün hukukçular yetkileri var ama kullanmak istemiyorlar veya kullanmaktan çekiniyorlar diyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Birçok milletvekiliyle görüştüm. Onlar da muhalefet milletvekilleri olduğu için genelde sadece iyi niyet temennilerinde bulunmaktan öteye geçmiyor söyledikleri. Ve görüştüğüm hukukçular tanıdık birisini bulman gerekiyor. Hukukun, adaletin ne hale geldiğini gösteren örneklerden birisi. Tanıdık birisini bulacaksın ki sözü geçen bu sıkıntıdan kurtulabilesin. Eşim iki yaşında babasız kalmış. Kayınvalidem Burdur Gölhisar ilçesinde Çapa'ya giderek eşimi okutmuş. Babam Burdur'un bir köyünde gariban bir çiftçiydi. Köyde okul olmadığı için ilkokul dahil bütün diğer okulları Antalya'da halamlarda misafir kalarak okudum. İkimiz de gariban köy çocuklarıyız. Tanıdığımız kimse yok diye bebeğimiz orada ölecek mi? Sesimizi duyuramıyoruz. Duyursak da artık ulaştığımız veya ulaşamadığımız insanlarda vicdan kırıntısı kalıp kalmadığı ile ilgili bir problem var.
Şimdi Seher Hanım benzer durumda olan birçok örnekleri gibi işte kendisine atfedilen suç tırnak içinde kapatılan bir eğitim kurumunda çalışmış olmak. Şimdi bu suç isnat ediliyor ve bu suçtan dolayı yargılanıyor, hapis cezasına çarptırılıyor ve hapse konuluyor. Ama hamile. Şimdi biliyoruz, hamile hanımlarla ilgili ne tezviratların ne iftiraların atıldığını da gördük geçtiğimiz dönemde. Sırf hamile kalmak için planlı bir şekilde ve bu şekilde cezadan kurtulabilmek için böyle bir yol izliyorlar gibi akla ziyan ve hiçbir vicdanın kabul edemeyeceği, hiçbir ahlaki değer taşıyanın kabul edemeyeceği iddiaların da ortaya atıldığını biliyoruz. Ama kanun maddesi ortada. Hamile kadınlar hapse konulamaz. Çocukları on sekiz aylık oluncaya kadar. Ama Seher Hanım örneğinde görüyoruz ki kanun da dinlemiyorlar. Cezaevi yönetimi durumun farkında olmasına ve tahliyesi gerektiği yönünde görüş bildirmesine rağmen mahkemeden tahliyesi kararı çıkmıyor. Malum Yusuf Kerim için çok kampanyalar açıldı. İçerideki annesinin o hasta halinde kendisiyle ilgilenebilmesi için mutlaka infaz ertelemesinden istifade ettirilmesi gerektiği noktasında çok çağrılar yapıldı. Ve bu çağrılar bir yerden sonra netice verdi, kısmen netice verdi ve çocuğu hasta olan anneler için sınırlı süreyle de olsa tahliye imkanı getirildi. Tabii bunun yeterli olmadığı zaten belliydi ve bu noktada çok yetersiz bir adım olmakla beraber Yusuf Kerim için ve benzer durumda başkaları da varsa onlar için şimdilik işe yaradı gibi görünüyor. Ama olaya toplu bir çözüm bulunmadığı müddetçe bu mağduriyetlerin ve bu vicdanları sızlatan hallerin sonu gelmeyecek. Öyle görünüyor. Ve işte Yargıtay'dan gelen onama kararlarıyla Peş peşe gelen, farklı şekillerde de olsa benzer durumda olan birçok insanın yine zindanlara tıkıldığı bir süreç yaşıyoruz. Ve bir taraftan da yirmi dokuz Ekim'de acaba af çıkar mı beklentileri var. Bu beklentilerin dillendirildiği, konuşulduğu, merak edildiği bir ortamda bu tutuklamalar gene çok tuhaf bir çelişki, bir paradoks oluşturuyor. Şimdi bütün bunlar bir tarafa, bizim dinimizin savaşa bile getirdiği bir insani ölçü var. Peygamber Efendimiz ne diyor aleyhissalatü vesselam? Savaşta kadınlara, çocuklara, yaşlılara, mabetlere, mabetlerde ibadet eden insanlara dokunmayın. Bu hem İslami bir prensip hem insani bir prensip. Ve yaşadığımız süreçte deniliyor ki düşman hukuku uygulanıyor. Düşman hukukunun bile ölçüleri var, prensipleri var. Ki bunların başında silahsız insanlara dokunulmaması, kadınlara, çocuklara, yaşlılara dokunulmaması geliyor. Gelmesi gerekir. Ama düşman hukuku uygulanmıyor denilen dönemde bile bu inanılmaz hukuk ihlalleri, vicdansızlık örnekleri ara vermeden kesintisiz bir şekilde devam edip gidiyor. Olacak şey değil. Yani buna vicdan taşıyan hiçbir insanın rıza göstermemesi lazım. Seyirci kalmaması lazım. Şimdi bu Seher Hanım hakkında verilen tutuklama kararı ve o kararı veren Ağır Ceza Mahkemesi'nin reisi, kendisine kim dediyse yetkin yok. Ne demek yetkin yok? Yani birilerinin yetkin yok demesiyle onun böyle bir tutukluluk kararını kaldırma noktasında bir tercihte bulunmaktan vazgeçmesi söz konusu olabilir mi? Kanun hükmü açık açık orta yerde dururken. Kanun diyor ki, tekrarlayalım, hamile kadınlar cezaevine konulamaz. Kanun mu hakim olacak? Yoksa birilerinin keyfi mi? Ve bu dönemde on beş yirmi Temmuz sürecinde maalesef kanunların dahi hiçe sayıldığı, anayasaların ve insan hakları sözleşmelerinin temel insan haklarıyla ilgili maddelerinin hiçbir şekilde dikkate alınmadığı ve inanılmaz şekilde ihlal edildiği bir tabloyla karşı karşıyayız. İşte fecaat bu.
Kanunlar dikkate alınmıyor, vicdani prensipler dikkate alınmıyor, insani prensipler dikkate alınmıyor ve korkunç bir hukuk enkazı meydana geliyor bunun sonucunda ve hakikaten dayanılması çok zor, dayanılması yer yer imkansız hale gelen mağduriyetler yaşanıyor. Artık bunun bitmesi lazım. Bunu defaatle söyledik şimdiye kadar, yıllardır söyledik, söylemeye devam ediyoruz ve bitinceye kadar da söylemeye devam edeceğiz.